Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny Legacy'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Granny robot olacak. Bugün bayağı bir para topladım arkadaşlar. Toplayabildiğim tüm parayı toplamaya çalıştım. Evet, bugün Robot Granny'yi açıyoruz. Açtım Robot Granny'yi gördüğünüz gibi. Neyse, ekstra trapleri bir sonraki videoda açacağız. Ben bunu merak ettim. Bunu açıyorum arkadaşlar. 2'ye bir şey yok. Eğer olsaydı alırdık. Neyse, hemen girelim. Normal moda alalım dedi. Çok zorlamıştı geçenki sefer. Aynen. Evet, buraya yeni bir şey geldi. Robot Granny. Robot Granny. Arkadaşlar 1.0'ı, 1.7'yi ya da 1.8'i hepsini oynayabiliyoruz. Açtığımız o şeyde. Dur, onu da deneyeceğim. Onu da deneyeceğim. Rahat olun. Önce bir şuraya bir girelim be. Bir bakalım oyunumuza. Granny ne olmuş? Granny hani robotluk sana yakıştı mı arkadaşlar? Bir robot kaçışı geldi. 2 Granny robot oldu. Daha neler göreceğiz yani. Bir sonraki videoda da büyük ihtimal ekstra trapleri ve birkaç şey daha açarız arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup like atın. Takipte kalın arkadaşlar. Umarım burada değilsin yine. Değil. Ama dede büyük ihtimal burada. Evet, kitabımız burada. Batarya niye var batarya? Bugün sizlerle Granny oynuyoruz yani her zaman. Dede biliyordum geleceğini de biraz geç geldin, aferin sana. Tekrar bir tık daha geç gelseydin daha iyi olurdu ama olsun. Oha. Granny arkadaşlar. Granny robot olmuş. Bu ne biçim ayak sesi, niye? Lütfen yani. Bunlar sana yakışmıyor. Gözünden lazer mazar atmıyordu değil mi? Burada ne var? Burada bir şey yok. Kodu alalım. Belki lazım olur değil mi?
Ah benim canım nenem be. Neler çekti. Bu buraya koyulur mu? Evet, buraya gelmeyi başardık. Arkadaşlar siz de kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Lütfen yani böyle şeyler gerekli. Yani 10.000 abone olmamıza az kaldı. 10.000 abone olmalıyız arkadaşlar artık. Yani beni oradan nasıl gördün? Granny'nin ayakları tak tak basıyor yani, anlamıyorum ben de. Aha bu da gördü. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Siz bir şuraya alabilir miyiz beyler? Evet, umarım dede de o sese gidiyor. Neyse dede kanal Bodrum'a geldi. Hayda. Arabaya bir bakalım. Oha. Mükemmel mükemmel. Oha ikisi de burada. Çok iyi lan. İkisi beraber geldi. O ne biçim ses Granny? Biraz kibar ol kibar. Yani ben başka bir şey demek istemiyorum bu ne? Böyle bir nine. Kuşçum sen de boş şeyler veriyorsun, almayacağım. Canım istemiyor.
Basmadı. Basmıyor arkadaşlar. Bu hile. Ama bu hile ya. Git oraya, oraya git. Oraya gidiyorum ben. Evet, buraya gelmeyi başardık. Bu dede ne yapıyor burada ya? Dede senin orada ne işin var? Gözünü seveyim. Zaten Granny azmış. O zaman bunu dede için kullanacağız. Şuraya koyalım, dede kesin buraya gelecek. Evet. Dedenin vazosu da yok mu ya? Dedem oraya git dedem. Granny basmıyor ya. Granny basmıyor. Robot geliyor, robot. Robot eğilmesin şimdi. Robotçum, robotçum, bu ne hal robot? Yani robot gözünü seveyim ya. <laughs> Ben bir örümceğe gideyim beyler. Yani cidden böyle şeyler yok. Öldüremiyoruz ki. Burada. Burada Allah'ın cezası. Sen artık gitmiyorum ya. Git sen şöyle ol ya. Git örümcekçim. Ortala yolu yani, duvara yakın gitmeye gerek yok. Yani arkadaşlar bu ne biçim örümcek? Böyle örümcek olur mu? Bana yorumlarda yazın. İstediğiniz oyunlarda yorumlara yazarsanız sevinirim. Şu an makas eksik. Arkadaşlar sizce makas nerede? Makasçım. Makas yok. Yalnız bu Granny'e robotluk yakışmamış. Biz bunun eski halini özledik. Ölmüyor mu? Hadi git de kafana bir tane sıkayım, ölüyor musun ölmüyor musun görelim. Hadi dön arkana git. Öl. Ölmüyor ya.
Ya Granny. Sana bir soru soracağım reisim. Aferin gülüm benim. Öyle tuzağımıza yakalan. Robot sese gelir mi ya? Bari sese de gelmesin. Dede yukarıdaysan adam değilsin. Bir saklanalım şuraya, bir sağlıklı düşünüyorum. Hadi buradan makas çıksın. Karkey. Neyimize yarayacak? Burada da yok. Aha bu ondan da etkilenmiyor. Ama hile ya. Bu hile, bu hile. Git o tarafa git. Yemin ediyorum. Allah! Ya ses çıkardım. Oraya niye gitmiyorsun? Beklemiyordum ya. Aklım çıktı benim. Beklemiyordum arkadaşlar. Bu nedir ya? Makasımız yok zaten.
Bu ne iştir böyle? Çıkana bak. Yani bu çıkan nedir ya? Ben 1'e gidiyorum aga. Orada olabilir. Biz robot yerini açtık mı? Allah Allah. Reisim gidecek başka yer yok muydu? Yani gözünü seveyim. Makaslar kayıp zaten. Benim evdeki makas buraya olmuyor mu ya, getirsin. Bir de mi yanlış hatırlamıyorum. Safe Care'in umarım makas çıkar ve bu oyunu bitiririz. Hadi arkadaşlar. İnanıyorum ya bundan makas çıkacağını. Güzel güzel gitsen ben arkadan git. Eyvallah koçum benim. Eyvallah koçlarım benim. Evet, bir kod kaldı beyler. İyi hallettik burayı da. Dedi o taraftayken hızlı olalım.
Açıp kaçacağız. Ben kaçar arkadaşlar, ben kaçar. Uf, easy. Tamam, kaçtık. Hem de dedenin bulunduğu evden silahlı bir şekilde kaçmayı başardık. Ne düşünüyorsunuz? Ben çok bir şey düşünmüyorum. Evet, 5 elmasımız var. Bir sonraki bölümde ekstra trapleri açacağım. Ben toplarım video dışında. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Ya da bir sonraki bölümde şeye de bakabiliriz. Şu açtığımıza, ona hiç bakmadık. Ona da bakabiliriz, ona da. Neyse. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.